Samsun Son Haber'den merhaba. Bugün konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Başkanı Mehmet Özdağ. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Bey.
Mehmet Bey, siz yeni başkan seçildiniz. Hayırlı olsun aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim.
Biz sizi Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Başkanlığı'ndan önce çevreci kimliğinizle tan- tanıyoruz. Şu anda da zaten Kurupelit'teki yat limanını protesto ettiniz. Ayağınızın tozuyla buraya geldiniz.
Evet.
Ne oluyor bu Kurupelit Yat Limanı'nda?
Ee, önce şunu söyleyeyim. Ee, hepinizin bildiği üzere sekiz Ekim Pazar günü e, Samsun Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci Olağan İl Kongresi'nde e, ben ve ekibim e, seçilerek delegelerimizin teveccühüyle göreve başladık. E, işte dün bir, bugün iki hemen ayağımızın tozuyla e, ilk etkinliğimizi de bugün e, Büyükşehir Belediye Meclisi'nin önünde belediye meclis toplantısından önce yapmış olduk. Konu şuydu. Hepinizin bildiği üzere e, Sayın Mustafa Demir'in, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Kurupelit Marina alanıyla ilgili ve o marina alanının önündeki e, itfaiye alanıyla ilgili bir takım projeleri var. Bu projeler maalesef e, iki farklı proje olarak söyleyeceğim bunları. Samsun halkının yararına olan projeler değil, hem e, belli yerlere rant aktarmak amacıyla ele alınan projeler hem de Samsun'un doğal ve kültürel varlıklarını e, sonsuza kadar yok edecek projeler diyebiliriz. Bugünkü şeye hemen kısaca bir anlatayım ne olduğunu. Bildiğiniz üzere e, iki bin on dört ve iki bin on altı yılları arasında bir önceki belediye başkanımız e, Sayın Yusuf Ziya Yılmaz tarafından bugünkü tahmini bedeli on dört milyon dolar karşılığında e, Kurupelit bölgesinde, Kurupelit Körfezi'nde bir e, marina e, yapımı yapıldı.
İnşa edildi.
Ancak bu proje daha başlarken ilgili meslek odaları ve bilim insanları bu marina alanına, yani Kurupelit Körfezi'ne toplam üç akarsunun boşaldığını, dolayısıyla bu üç akarsunun döküldüğü yere marina yapılması halinde kısa sürede bu marina alanının dolacağını, yosunlaşma olacağını ve amaca hizmet etmeyeceğini daha projeye çivi çakılmadan söylediler. Ancak e, Yusuf Ziya Yılmaz'ın bu tür projeleri maalesef çok var, çok var. E, Samsun'a ve Samsun halkının e, kendi gelirleriyle, vergi gelirleriyle, e, kamunun e, malıyla yaptığı bu proje hakikaten de söylendiği gibi iki bin on altı yılında daha biter bitmez bir iki yıl içerisinde söylendiği gibi marinanın içi maalesef e, akarsulardan gelen rüsubatla dolmaya başladı. Bir taraftan da yosunlaşma başladı. Evet, doğru, ortada böyle bir sorun var. Bir. İki. Gene Yusuf Ziya Yılmaz kendisine baştan verilen mendirek inşaatını artık e, İspanya'da mı gördü, uçaktan nerede gördü bilmiyoruz. Başka bir yerden, başka bir ülkeden copy-paste bir projeyle e, yaptığı mendireğin doğu ucuna bir ekleme yapınca bu sefer de E, Körfez alanındaki e, suyun ve dalganın akış rejimine bir anlamda müdahale ettiği için de hemen e, marinanın doğu ucundan, Mendirek'in doğu ucundan itibaren hepinizin bildiği üzere çok şiddetli fırtınalı havalarda, e, dalgalı denizde maalesef e, neredeyse hani karpuz büyüklüğündeki veya daha büyük kayaların deniz tarafından karaya fırlatıldığını, metrelerce karaya fırlatıldığını ve oradaki Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan beton yapıların e, defalarca kırıldığına herkes şahit olmuştur. Yani dolayısıyla bilimden uzak, konunun uzmanı mühendislerin fikri alınmadan doğaya yapılan bir müdahale Körfez alanında, Körfez bölgesinde bir tahribata neden oldu.
Mehmet Bey, lafınızı kesmek istemiyorum ama tam burada bir soru sormak istiyorum.
Şimdi buyurun, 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 buyurun lütfen.
Siyasetçilerin bilim adamlarını dinlememesi Türkiye'de bir gelenek mi?
Evet. Valla Türkiye'de bir gelenek mi bilmiyorum ama A K P'de bir gelenek. Bunu açık açık söyleyebilirim. E, çünkü bundan önceki AK Partili belediye başkanı da aynısını yaptı. Şimdiki de aynısını yapıyor. Türkiye'nin başka yerlerinde de e, maalesef benzer örnekleri sadece belediye başkanlarında değil,
Çünkü sonucu belli. Aslında bilim insanları bu işi yaparsanız, bilim insanları veriyle, veriyle konuşuyor çünkü.
sonucu bu olur diyor. Tabii tabii, tabii tabii, tabii.
Bu işi yaparsanız sonunda da bu olur diyorlar ve bilim insanlarının söylediği de oluyor.
Evet. Diyor ve oluyor. Ve oluyor. Oluyor, evet.
Göz göre göre niye yapılıyor peki bunlar?
Ya niye yapılıyor? Açıkçası şunun için yapılıyor. Bakın, bütün yerel siyasetçilerin önceliği halkın baktığı zaman gözüyle görebildiği üst yapılar. Bu üst yapılara ne kadar makyaj yaparsanız bir sonraki seçimde seçilebilme, partiniz tarafından tercih edilebilme olasılığınız da artıyor.
O zaman siyasetçiler gelecek nesiller için değil de gelecek seçimler için çalışıyor.
Değil. Kes kendileri, ya süpersiniz Yusuf Bey ya, tam da bu. Bunu yapmayan bir tane belediye başkanı gördü Samsun, o da rahmetli Muzaffer Önder. Rahmetli Muzaffer Önder. Samsun'da altyapıya çalıştı. Yaptığı eserlerin kıymetini ben bugün basın açıklamasında bir kere daha söyledim. Seçime mal oldu. Dolayısıyla şimdi bugün biz neyi protesto ettik? Bugün şunu protesto ettik. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mustafa Demir bir yıldan fazla zamandır bu Kurupelit Körfez alanını doldurarak, yani belli oranda doldurarak, en azından Bafra tarafındaki itfaiye alanının önündeki kısmı doldurarak e, karadan beş yüz metre açığa yeni bir mendirek yapmayı tasarlıyor. Şimdi bunun ne sakıncası olacak? Bir kere bunun şöyle bir sakıncası var. Yusuf Ziya Yılmaz'ın on dört milyon dolar gömdüğü bir yer, bizim paramız o arkadaşlar. O on dört milyon dolar Samsun halkının parası. Bu on dört milyon dolar gömülen alan rehabilite edilebilir. Yani bunu e, deniz, şey, e, siz söyleyin, e, Liman İşletme Müdürlükleri, bir takım Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı birimler, Ulaştırma Bakanlığı'na, Altyapı Bakanlığı'na bağlı birimler bunun rehabilite edilebileceğini söylüyor.
Mehmet Bey, biz orada program yaptık ve o programda şöyle bir e, görüntüye şahit olduk.
E, denizin üstü orada tamamen yosun.
Evet. Yosunlanmış. Evet.
Hatta biz dedik ki ya burası kötü bir görüntü oluştursun ki insanları ikna etmek daha kolay olsun belki.
Evet. Kaderine terk etti. Tabii tabii.
Acaba bunun için mi yapmıyorlar?
Sağlıksız hale gelsin. Orada bakteri üretsin, koku oluşsun, insanlar illallah desin ya, bunu istiyorlar. Gel, tam da bu işte, haklısınız. Rehabilite edilebilir bir projeyi düzeltmek, kurtarmak varken şimdi başka bir A K P'li belediye başkanı aynı alana e, hani değil on dört milyon dolar, tahminen yirmi yirmi beş milyon doları bulacak bir maliyetle yeni bir deniz yapısı yapmaya çalışıyor ya. Biraz önce lafımın başında şunu söylemiştim. Yani Yusuf Ziya Yılmaz'ın oradaki yaptığı müdahale Samsun yönüne doğru e, kıyı bozulmasına, kıyı erozyonuna sebep oluyor. Mustafa Demir'in yaptığı müdahale daha da beterini yapacak. Dolayısıyla bir kere her şeyden önce her dolgu alanı kenti denizden uzaklaştırır. Denizle aramıza mesafe koyar. Dolayısıyla bu tür imalatlar, bu tür projeler Samsun halkının denizle olan aşkını, denizle olan bütünleşmesinin önüne konulan settir, engeldir. Ee, bu proje sadece hani orada bir sürü e, deniz canlılarıyla ilgili, ekosistemle ilgili uzmanları şey söylüyor zaten. İnşaat Mühendisleri Odası'nın e, bundan birkaç ay önce Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden getirdiği hocalar tarafından bu işin yerinde rehabilite edilebileceği, çok ucuz bir maliyete rehabilite edebileceği raporlandı. Bu ortadayken ve Samsun halkı büyük bir yoksulluk çekerken, Samsun'un gençleri işsizlikten sokakta gezerken, her yağmurda Samsun'un sokaklarında kayıkla gezilecek hale gelirken, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bu kentin milyonlarca dolarını, yüz bin, milyarlarca T L'sini hiç gereği olmayan bir projeye aktarması tamamen belli başlı sermaye gruplarına Samsun halkının gelirlerinin transfer edilmesi, sermaye aktarımıdır. Bunun başka adı yoktur. Samsun halkının bu tür makyaj projelere ihtiyacı yok. Buradan şuna değineceğim hemen. Biraz önce sözümün başında söyledim. Bu proje tek başına değil bu proje. Bu projeyi yapmadan önce bu körfez alanında bulunan e, itfaiye alanını ve yanındaki düğün salonu Samsun halkına ait arazi olarak. Orada yaklaşık dört dönümlük bir arazi, etrafındaki parkıyla beraber on dönümlük bir araziyi satıyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Samsun halkının gerektiğinde semaverini alarak, seyyar sandalyesini masasını alarak, şehirler arası gelen misafirini bile deniz kenarında ağırladığı, ucuza, bedava sosyalleşebildiği bir alanı özelleştirmek demek. O özelleştirme geliriyle de o denizi dolduracak. Yani Samsun halkına ait bir mal varlığını satacak. O mal varlığının geliriyle de sermaye gruplarına kayırdığı sermaye gruplarına sermaye transferi yapacak. Bu projelerin Samsun halkı için hiçbir faydası yok. Samsun'un akıl katıldığı söylenen kavşaklarının sorununu çözmeyecek.
Samsun'daki toplu ulaşımın kapasitesini artırmayacak. Samsun'daki toplu ulaşımın niteliğini artırmayacak. Samsun'da her yağmurda kayıkla gezilen, su basan sokakların sorununu çözmeyecek. Rahmetli Muzaffer Önder zamanında iki yüz elli bin nüfusa göre tasarlanmış arıtma suyu, arıtma tesislerinin kapasitesini artırmayacak. Neye yarayacak bu?
Şimdi burada yine benim aklıma bir soru geliyor. Ee, siz şimdi şöyle söylediniz. Samsun halkının milyon dolarları, milyarları çöpe gidecek.
Evet.
Küçüklükten beri bu soruyu ben kendi kendime sorarım da bu ekranlar vasıtasıyla izleyicilerimize de bu soruyu paylaşmış oluyorum. Bu kafamdaki düşünceyi onlarla da paylaşmış oluyorum. Siyasetçiler kendi paralarını da bu kadar kolaylıkla harcayabiliyorlar mı?
Ya hiç sanmıyorum ya. Yani ben eminim hani
Ya mesela kendi ticari hayatlarında batık bir projeye, e, batık bir projeye para yatırıyorlar mı?
ucuz market, eminim ben
İşin sonunda batacağını bildikleri bir projeye sermaye aktarıyorlar mı ki e, Samsunlu'nun parasını istedikleri gibi harcayabiliyorlar?
Yusuf Bey, ben ben tahminimi söyleyeyim mi size? Onlar ucuz market bile dolaşıyor olabilirler. Ya bırak parasını batak bir yere koymayı, anlatabildim mi? Hani çünkü ha çünkü kendi paraları değil o para.
O zaman Samsunlu'nun parasını nasıl biz batak bir yere koyabiliyoruz?
Halkın parası. O yüzden bu kadar fütursuz harcıyorlar. Bakın bugün ben şunu söyledim kardeşim. Bir önceki A K P'li belediye başkanı on dört milyon dolarımızı harcayıp bu işi yapıyor. Çalakalem bir proje. Yeni gelen belediye başkanı en az bir o kadar para harcıyor. Bir önceki A K P'li belediye başkanının işini bozuyor. Tek değil ama bu. Samsun'da o kadar çok örneği var ki ya kardeşim. Samsun kenti A K P'li belediye başkanlarının birinin yapıp diğerinin bozduğu bir şey mi ya? Bunların yapboz tahtası mı? Burası belediyeyi, halkı, Samsun'u nasıl yöneteceğini bilmeyen acemi belediye başkanlarının stajyeri mi bu kent ya?
Şimdi e, siz belediyeye olan emlak vergisi borcunuzu ödemezseniz, işte çöp vergisi borcunu, gerçi şu an çöp vergisi su parasıyla alınıyor ama e, emlak vergisi borcunu ödemeseniz, zamanı geçtikten sonra öde, öderseniz e, faiziyle beraber ödüyorsunuz.
Evet. Faiziyle ödüyorsunuz. Satış yapamazsınız ki. Devir yapamazsınız. Tabii.
Yani faiziyle beraber öde, ödemek demek, zamanında yerine getirmediğiniz bir sorumluluğun bedelini ödemek demek.
Tabii. Tabii cezası. Aynen.
Bir sorumluluğun bedelini ödüyorsunuz.
Kesinlikle doğru.
Peki siyasetçilerde bu bedel ödeme diye bir şey yok.
Bakın o siyasetçilerde bedel ödeme var aslında ama bunu Samsun halkının yapması lazım. Samsun halkı önce üstüne düşeni yapacak. Samsun halkına ait mal varlıklarını, Samsun halkının doğal varlıklarını, Samsun halkının hazinesini bu tür projelerle bir yerlere sermaye aktaran siyasilere bir kere sandığa gömmesi lazım, sandığa. Samsun halkı bunu yaptıktan sonra gerisi kolay. Devletin denetleme kurumlarının yetkilileri gelir, İktidar değişikliğinden sonra Samsun halkının varlıklarını böyle çarçur eden insanlara bunun hesabını sorar.
Peki, o zaman şuraya geldik. Hesabı soracak olan Samsun halkı. Hesabı nerede soracak? Hesabı sandıkta soracak.
Sandıkta. Aynen.
Siz yeni il başkanı oldunuz.
Evet.
altı ay sonra da yerel seçimler var.
Doğru, doğru.
Sandıkta halkın hesap sorması için ne gibi çalışmalarınız olacak?
Ya bir kere her şeyden önce e, Samsun Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere on yedi ilçemizde adaylarımı adaylarımızın belirlenmesi süreci zaten e, ilçe başkanlıklarımız tarafından başlatılmış bir süreçti. Çünkü hani biz sekiz Ekim'de geldik ama bizim ilçe örgütlerimiz biliyorsunuz Ağustos ayı başından beri görevdeler. Başlamış bir süreç var. Hani burada bir isim zikretmek değil ama sonuçta biz de şu anda sürece dahil olduk. Bütün örgütümüzle birlikte Samsun için en nitelikli, gerçekten gönlüyle, kalbiyle, aklıyla, vicdanıyla Samsun halkının yanında olan adaylarla halkımızın karşısına çıkacağız. Ve ben bu yerel seçimlerde, iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde A K P'yi ve yaklaşık zannediyorum herhalde bir yirmi yedi yirmi sekiz yılı doluyor galiba. yirmi yedi yirmi sekiz yıllık A K P rejimine Samsun'da inşallah son vererek yeniden rahmetli Muzaffer Önder'in olduğu gibi daha da günün gerçekleriyle donatılmış nitelikli adaylarımızla Samsun halkını halkçı belediyecilikle tanıştıracağımızı söyleyebilirim.
Biz sizden önce, iki üç hafta önce İYİ Parti Canik İlçe Başkanı Saydam Hanım'ı aldık buraya.
Evet.
Saydam Bayram Hanım'ı aldık.
Evet.
Ve ona da aynı cümleyi kurdum. Dedim ki e, muhalefet yeteri kadar ses çıkarmıyor. Biz Samsun Son Haber olarak Samsun Son Haber, Samsun'un tarihine, kültürüne, sanatına, ekonomisine, her şeyine ilgili bir haber sitesi. Bunlarla ilgili haberler yapıyoruz ve çok ciddi haberler yapıyoruz. Haberlerimizin sonunda sorumlu kişiler, bazen Büyükşehir Belediyesi, bazen ilgili kurum, kimse alıp bu haberlerden sonra mesajı alıyor ve oralarda bir çalışma yapıyor.
Evet.
Saydam Hanım'a da aynı şikayette bulundum, aynı serzenişte bulundum. Biz yaptığımız haberlerin herhangi bir muhalefet partisi tarafından kullanıldığını bugüne kadar görmedik. Ki e, iyi bir ekip çalışıyoruz burada. İyi bir ekip çalışmasıyla Samsun'un gerçekten sorunu neyse o sorunu gündeme getiriyoruz. Ama muhalefetten bizim haberlerimizi alıp bunu gündeme taşıyan hiç kimseyi biz bugüne kadar görmedik.
Buradaki eleştiriyi ben de şimdi üstüme alıyorum. Ee, özellikle e, ben gerçekten e, Samsun Son Haber'in e, ve burada çalışan insanların Samsun'un has evladı olduklarını, bu kenti ne kadar sevdiklerini biliyorum. E, zaten e, hani Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu nöbet değişimi, görev değişimi, ekip değişimi e, bir e, yönetim anlayışının da değişimini beraberinde getiriyor.
Ee, ben Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olmadan önce zaten sizler benim basınla olan iletişimimi e, bilen insanlarsınız, bilen ekiplersiniz.
Tabii ki biz biz e,
O yüzden ben en azından kendi partim açısından söyleyeyim. Samsun için verdiğiniz emeklere, gerçekten Samsun'un sorunlarına gösterdiğiniz duyarlılığa şahsım adına, partim adına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Örgütü olarak e, Samsun Son Haber başta olmak üzere Samsun'un gerçek anlamda sorunlarına eğilen bütün yerel basın kurum kuruluşlarının yakinen takip edip onların bize yönlendirdiği sorunları veya bizim oradan çıkartacağımız derslerle Samsun kentinin ve Samsun halkının taleplerini ve sorunlarını yakından takip edip çözüm için uğraşacağımızı sizin e, kameralarınız önünde söz veriyorum.
bizim şimdi dışarıda konuştuğumuzda insanların e, büyük oranda söylediği şey de şu: bizi ikna edemiyorlar.
Evet.
Şimdi ortada bir gerçeklik olsa bile e, algı diye bir şey var ve algının algı çok önemli. Mevcut belediye başkanı hatalı bir iş yapmış olsa bile bu hatalı işi insanlara doğruymuş gibi sunabiliyor. Ama e, birçok noktada muhalefet doğru olanları insanlara sunamıyor mu acaba?
Ya orada belki bizim yöntemlerimizi bir daha gözden geçirmemiz gerekir. Karşımızda iktidar partisinin bütün devlet yönetimine, ülke yönetimine çöktüğü bir durum var. Buna ben çökme diyorum yani. Bu çökme işlemi aynı şekilde yereldeki uzantılarıyla da devam ediyor. Karşımızda devletin kamu kurumları var. Karşımızda devlet tarafından beslenen sermaye odakları var. Karşımızda yerel yönetim var. Karşımızda bakanlıklar var. Ve doğal olarak e, bir basın yayın kurumu ve o basın yayın kurumunun etkisi altında yayın kurumu kuruluşları var. Dolayısıyla bu kadar büyük bir güce karşı bizim inandırıcılığımızın eksikliği mutlaka bizim tarafımızdan, biz de bunun üzerinde yeni yöntemler bulmak zorundayız. Ne yapıp yapıp bu kara propaganda aracını, ne yapıp yapıp bu yalan ve dolana, talana dayalı, insanları aldatmaya dayalı yönetme biçimini bir şekilde insanlara anlatarak onların güvenini sağlamanın yol ve yöntemlerini bulmamız gerekiyor. Bu da hani bizim en büyük e, nasıl diyelim yapacağımız, üzerinde odaklanmamız gereken en büyük işlerden bir tanesi bu. Gerçekten kafa yoruyoruz. Kolay değil ama başaracağımızı zannediyorum ben.
Mehmet Bey, siz yeni il başkanı seçildiniz.
Evet.
Sizin programlarınız bu ara çok yoğun.
Evet.
Ee, bizi tercih ettiniz, ilk bize geldiniz.
Evet.
Bunun için size çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda başkanlığınız tekrar hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ee, bir şekilde e, hem bize de bunları söyleme fırsatı vermiş oldunuz. Sizin aracılığınızla gerçekten E, siyasi parti farkı gözetmeksizin Samsun'un doğal ve kültürel varlıklarının korunması için herkesin el birliği yapması gerektiğini ben sizin aracılığınızla bir kere daha söylüyorum.
Biz Samsun konusunda çok hassasız.
Evet. Evet.
E çünkü Samsun'un sanatı, tarihi, edebiyatı ki biz çok sık kullandığımız, Samsun Son Haber olarak çok sık kullandığımız bir cümle var. Samsun tarihi olmayan değil, tarihi yok edilen bir şehir deriz. Samsun'da bir taşın kaybolmasına, bir taşın ortadan kaybedilmesine gönlümüz razı olmaz. Konu Samsun olunca, Samsun'un iyiliği, Samsun'un güzelliği, gelecek nesillere aktarılacak güzel bir Samsun olunca biz birdenbire aslan kesiliyoruz ve aslan kesilecek, kesileceklere de bu ekranı açmaktan keyif alıyoruz.
Ne güzel. Vallahi ne mutlu Samsun'a, sizin gibi evlatları var. Ee, ne mutlu Samsun'a, ne mutlu bize. Biz de sizin gibi düşünüyoruz. Umarım e, daha e, pek çok programda, pek çok konuda yollarımız kesişecek. Her zaman sizden gelen geri bildirime hazırız, açığız. E, ben tekrar tekrar sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Biz, biz teşekkür ediyoruz. Samsun Son Haber merak ettiğiniz konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edecek.